Arkadaşlar merhabalar. Obelix Vlog'un ikinci serisini çekiyoruz şu anda. Bugün neredeyiz? Bugün Cumhuriyet döneminden sonra kurulmuş bir köydeyiz. Bu köy Cumhuriyet'in 7. köyü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulunca 7. köy olarak bu köyü inşa etmişler. Bu köyde her şey ahşaptan yapılma. Evler, okullar, camiler her şeyden ahşaptan yapılma. İnsanlar bu köyde neler inşa etmişler, neler yapmışlar. Bunları görmek için heyecanla o insanların yapıtlarını görmeye gidiyorum. Cumhuriyet'in ilk yapıtlarını görmek de beni heyecanlandırmıyor değil. Köye ilk girdiğim andan itibaren şunu hissettim. Cumhuriyeti iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Şu anda köydeyiz arkadaşlar ve gidelim başlayalım. Şimdi Cumhuriyet döneminden bize miras kalan bir okuldayız. Bu okul Cumhuriyet döneminin 14. okulu. Bu okuldan yaklaşık 450 tane mezun vermiş. Mezunların çoğu Cumhuriyet'in savcısı, polisi, askeri, öğretmeni ve hemşire ebesi olmuşlar. Ve ben bu okula geldim. Şu anda arkamda gördüğünüz okula harabe görünse de bu okuldan Cumhuriyet'in ilk çocukları mezun olmuş. Ben bu okulu gördüğüm için çok memnun kaldım. Size de göstermeye çalışacağım. Şimdi içine gireceğiz okulun ve okulu biraz tanıyalım. O Cumhuriyet'in çocukları hangi okulda okumuşlar, nasıl sıralarda okumuşlar, nerelerde ders görmüşler. Bunları size de biraz göstermek istiyorum. Şimdi okulun içindeyiz. Okul gördüğünüz gibi gerçekten harabe bir şekilde. Bu okuldan Cumhuriyet'in ilk savcıları ve ilk doktorları, öğretmenleri, polisleri ve askerleri çıkmış. Yaklaşık olarak iki tane sınıf var burada. Sınıfların bir tanesini açabildik, bir tanesini açamadık. İçeriği de size göstermek istiyorum. Şimdi biraz içeriye bakın ve ondan sonra konuşmaya devam edelim. Biraz daha size tanıtmak istiyorum. Daha sonra çıkıp Cumhuriyet'in 7. camisi, yani Cumhuriyet Devleti kurulduktan sonra 7. cami, Atatürk'ün yaptırdığı 7. cami, oraya da götürmek istiyorum size. Orayı da göstereceğim. Bu köy gerçekten Cumhuriyet için, Cumhuriyeti anlatan en net köylerden bir tanesi. Sizin de gelmenizi tavsiye ediyorum.
İnsanlar şu gördüğünüz bölgede otururlar, öğrenciler ders dinlerlermişti. Öğretmenleri de şurada bulunan duvar tarafından ders anlatırmıştı. Daha sonra çocuklar çıkıp bu kapıdan çıkıp teneffüs yaparlarmıştı. Tabi o dönemin öğrencilerine verilen görevler çok olduğu için o aşağıdan indiğiniz zaman odunluk var. Odunluğa gidiyorsunuz ve odun alıp soba yakmak zorundasınız. Şimdi o odunluğu da size biraz gösterip ondan sonra sizi camiye götürmek istiyorum. Burası da o öğrencilere ait odunluk arkadaşlar. Bu odunluktan öğrenciler her gün odun alıp okumak için, Cumhuriyet'ten sonra kendilerini geliştirmek için soba yakarlarmıştı. Sınıflarını ısıtırlarmıştı. Şimdi o camiye gidelim ve camiyi çekelim biraz da. Cumhuriyet'ten kalan bence en güzel köylerden bir tanesi. Bu Cumhuriyet dönemine ait olan köyler. Gidin görün, gezin, tarihimize sahip çıkın. Bunlar bizim değerlerimiz. Arkamda gördüğünüz cami tam 100 yıllık cami. Caminin kapısında 7 numarası var. Bu 7 numarasının ne olduğunu sorduğumuzda bu cami Cumhuriyet döneminden sonra yapılan 7. camiymiş. İçeride çekim yapma fırsatımızın olup olmadığını sorduk. Can güvenliğimizden dolayı izin vermediler. Çünkü burada yağmurlu olduğu için, havada şu anda biz gelirken de yağmur yağdığı için burada her şeyin ıslanıp genişlediğini, yıkılma tehlikesinin olduğunu söylediler. Biz de bu yüzden camiye girmedik ama camiyi size göstermek istiyorum. Cumhuriyet'in 7. camisi. Ben bu köye geldiğim zaman çok heyecanlandım. Heyecanlanmamın sebebi şu: Cumhuriyet'ten kalan çok fazla ayrıntı var bu köyde ve bu köy bana Cumhuriyet'i anlatan en iyi köylerden bir tanesi. Bu yüzden şimdi camiye çekim yapamadığımız için köyde yapılan ahşap başka şeyleri göreceğim. Cumhuriyet döneminden kalan bazı şeyleri görmek için gidiyorum. Şimdi o dönem tabii Atatürk ihale verip ihale almadığı için köylünün yaptığı hizmetleri, çalışmaları görmek için köye geldiği zaman kaldığı evler arkadaşlar, bu ev ve yalnız şu evmiş. Tabii buraya girip çıkarmıştı. Köyde ne yapılıyor, ne ediliyor, buradan bir gece kalıp yan taraftaki köye gidermişti. Köylüye önem verilmişti. Çünkü onun başarısının belki de en büyük, en büyük sebeplerinden biri de köylüydü. Kendinin ileri görüşlülüğünden hariç köylünün Yardımıyla, desteğiyle buralarda da kalırmıştı arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Çok duygusallaştım. Çok anılarım canlandı. Ben şu anda bu videoyu kapatıyorum. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eksiklerimiz varsa bunları bilelim.